İstikamet insanı yaşatır. Müstakim bir insan fıtrı olarak Allah'ın emirlerine itaat ve inkiyat etmesi noktasında o sanki dünyada firdevsi bir cenneti yaşar. Dünyadayken yaşar. Niye? Bir kere müstakim bir Müslümanın bakın tevekkülü, tevekkülü tammedir. Mülkün sahibi Allah'tır. Yaşatan O'dur, ağlatan da O'dur. Yükselten O'dur, aşağı indiren de O'dur. Bütün ikramlar, bütün ihsanlar, bütün nimetler Allah'ın bize rahmet ve inayetidir. Rahmeti, inayeti ve kainattaki Cenab-ı Hakk'ın hakimane tasarrufunu düşündüğü zaman o Müslümanın dünyası dünyadayken firdevsi bir cennete döner. Hadisatın tazyiki altında boğulmaz. Bu noktada üç esma mümine rehberlik yapar. Mesela başına bir musibet, bir sıkıntı, bir sancı geldiği zaman düşün. Bir, Allah Rahim'dir. Sakın ha rahmeti ilahiyeyi itham etme. Başka, Allah hakimdir. Allah abes iş yapmaz. Başka, Allah kadirdir. Kudret-i ilahiye, rahmet-i Rabbaniye, hikmet-i ilahiye karşı diklenme, haddini bil, istikamette yürü manası insanın içinde açılır ve inkişaf eder.